Gelecek haber, artık resmi açıklama bekleniyor. Bir yandan kaleci arayışları var. Az sonra konuşacağız ama kampta özellikle bir isim ön plana çıktı. O da genç bir isimdi. Arda Ünyay. Şu an Cuesta'nın, Nelson'un önünde stoper sıralamasında sevgili Kutlu.
Evet. Çok da iyi bir kamp dönemi geçirdi. Çok iyi parladı. Ee, önemli olan bunun istikrarlı şekilde devam etmesi. Sezon içinde şans bulması. Teknik adamları çok fazla bu konuda eleştiremiyorum. Neden? Çünkü ortadaki durumu biraz iyi analiz etmek gerek. Okan Hoca'nın son iki sezonda aldığı mağlubiyet sayısına bakın Galatasaray'ın. Buna rağmen kazansa da beklenen performansı gösteremediği maçlar sonrası eleştirildiği çok fazla oldu. Şimdi hep garanti oyuncularla oynamak zorundasınız o yüzden. Beklenti o kadar yükseldi ki. Yani yüz puanlar, doksan dokuz puanlar, doksan beş puanlara taraftar çok kolay alıştı. Hı hı. Ee, o yüzden Arda Ünyay gibi, şimdi Davinson Sanchez'i bir maç dinlendirip Arda Ünyay'a şans veremezsiniz. Çünkü o maçta hata yaparsa mağlubiyeti direkt olarak oyuncu üzerinden okuyup hem hocaya hem de genç oyuncuya çok büyük zarar veriyorsunuz. O yüzden hocalar daha garanti oyunculara gitmek zorunda kalıyorlar. Tribünlerin taraftarının artık beklentisi bu. Ee, ama şunu da anlamak gerekiyor. Oyuncuları bekleterek değil, oynatarak ne olacağını anlayabilirsiniz. O yüzden bu tarz oyuncular ne kadar çok yurt dışına ya da yurt içinde bak oynayabilecek takım. Yani bir alt ligdeki şampiyonluk yarışına gidecek takım da aldığı zaman oynatmıyor. Oynayabilecekleri takıma gitmeleri burada çok kritik.
Ya da oynama şartı koyacaksınız sözleşmeye.
Evet, yani bekleyerek hiçbir şey olmayacak. Bu oyuncunun Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş seviyesinde olup olmadığına karar vermeniz için oynaması gerekiyor. Bu ortamı sağlamanız lazım. Arda'nın transfer hikayesi de enteresan. Yurt dışından da ilgi var. Türkiye'den farklı takımların da ilgisi var. Ee, imza aşamasına gelmeden önce Galatasaray'da e, yöneticiler e, devreye giriyorlar. Sayın İbrahim Hatipoğlu, yanlış hatırlamıyorsam.
Geçen sezon devre arası.
Evet, devreye giriyor. Kendisiyle konuşuyor. Hatta konuştuğunda şunu söylüyor. Belki geldiğin anda forma şansı bulamayacaksın ama Morata, Icardi ve e, Osimhen gibi isimlerle antrenman yapma şansı bulacaksın. Gelecek sezondan itibaren Galatasaray'da gençleri de görüyorsun. Önün çok açık. O formayı sırtına geçirebilirsin diyor. Arda da bunun üzerine ikna olarak imza atıyor. Bence çok önemli. Ee, gelecek vadeden bir oyuncu. Ee, o yüzden biraz sabretmek gerekiyor sadece. Şimdi Metehan da Galatasaray'da hazırlık kampını çok iyi geçirmişti geçen yıl. Sağ bekte inanılmaz oynadı.
Evet.
Ama Sivasspor maçında yaptığı bir hata sonrası direkt olarak kadrodan kesildi. Az önce bahsettiğim sebeplerden dolayı. O yüzden doğru anda doğru şansın verilmesi gerekiyor ki Galatasaray kadrosunda bazı bölümlerde kalite çok üst seviyede, bazı bölümlerde ise eksikler var. Ee, Galatasaray bir stoper hamlesi yapacak.
Hangi bölgeler sence o eksik bölgeler?
Bir kaleci transferi. Zaten e, planlama şu şekilde.
Kaleci zaten, evet.
Osimhen transferi artık hani evrak işleri tamamlanıyor.
Hı hı.
E, bugün yetiştirilme ihtimali hala mevcut. Onu bir kez daha tekrar etmiş olayım. Galatasaray Osimhen transferini açıklayacak.
Bugün bile olabilir diyorsun.
Evet, hala evrak konusunda bir e, imzalara kaldı iş. Herhangi bir pürüz yok. Onu söylemiş olalım. Devamında kaleci transferi ki onu da kısaca detaylandırırız. Ardından bir stoper hamlesi gelecek ve fırsat transferi bekleyecek Galatasaray. Şu anda gündemde bir sağ bek hamlesi görünmüyor. Bunun sebebi Okan Hoca sağ bekte oynayabilen bir stoper takviyesi istedi.
E, çünkü Galatasaray'ın bu sezonki oyun planlamasında yine dörtlü diziliş. Sol kanatta Jakobs ve Eren. Okan Hoca bu iki oyuncunun da kim oynarsa oynasın o koridoru tamamen kullanmasını ve hücuma destek vermesini istiyor. Aslında sağ bekte tercih edeceği oyuncu biraz daha Kaan Ayhan profili. Savunmayı üçleyecek o bölümlerde. Yani hem sağ bek hem stoper oynayabilecek. Bu özellikle bir oyuncu arayışı var Galatasaray'da ama bütçe konusuna dikkat ediliyor Özkan. Şimdi Osimhen transferi sonrası herkes Galatasaray'da işte yirmi otuz milyon euro stopere, yirmi otuz milyon euro kaleciye. Hayır, Ederson transferi durduruldu diyor. Hayır, durdurulmadı. Durum şu Ederson transferinde. Kulübün istediği bonservis bedeli on beş milyon euro. Ee, Galatasaray'da Sayın Başkan Dursun Özbek e, yöneticilerle yaptığı toplantıda biraz daha beklenmesini istedi. Bunun bazı sebepleri var. Nedir? Bir kere Avrupa'da transfer dönemi devam ediyor. Galatasaray'ın zaten günah gibi iyi bir kalecisi var. Şampiyonlar Ligi'nde ilk maç on üç Eylül'de. dört Eylül'de liste teslim edeceksiniz. O yüzden e, Sayın Başkan da gelebilecek fırsatların değerlendirilmesini, fiyatların düşmesini istiyor. Davinson Sanchez'i Galatasaray istediği zaman on sekiz milyon euro talep etti Tottenham. dokuz milyon euroya bitti transfer. Burada pazarlık yapılacak.
Yarı yarıya.
Evet, yani Ederson'un tabii ki ücretinin çok düşmesini bekleyemezsiniz ama evet, e, ki bugün İngiliz basında ayrılmayacağı yönünde haberler yapılıyor ama yine de Galatasaray Ederson ayarında elit kalecilerden oluşan bir listeye sahip.
City kaleci transferi yaptı. Evet.
Ve
Donnarumma mesela yazıldı o da.
o da yazıldı takımdan ayrılma ihtimali bulunduğu için. İşte bunlar biraz fırsat transferi. Ama nasıl fırsat transferi? Süreç biraz geçince istedikleri teklifleri alamadıklarında veya takımları bazen domino etkisi oluyor biliyorsun. Son anda bir transfer gerçekleşiyor.
Tabii.
Hiç beklemediğiniz bir oyuncu boşa çıkıyor.
Şimdi Paris Saint-Germain Lille'den Chevalier'i istiyor kaleye. Çünkü bir yıllık kontratı kaldı Donnarumma'nın ve anlaşamadı.
Anlaşamadılar.
Yani sözleşmesini uzatmadı. Onlar da bonservissiz gideceğine en azından bir yıl önce, yani şu zaman satıp bir gelir elde etme hedefi içerisinde.
Evet. Rakamlar çok yüksek. Donnarumma'nın orada kazandığı yaklaşık on milyon euro.
Tabii.
Şimdi Ederson da burada Galatasaray'dan talebi dokuz milyon euroya yakındı.
Ve olağanüstü sezon geçirdi.
O yüzden biraz beklemek daha doğru bir strateji. Çünkü bu bahsettiğimiz oyuncular dışında sürpriz bir hamle de gelebilir. Osimhen'i hiç planlamıyordunuz.
Hı hı.
Elinizde Batshuayi, Icardi vardı. Bir anda Osimhen fırsatı çıktı.
Doğru, doğru.
Bu fırsat beklemek değil, doğru strateji. Stoper için de şunu söyleyeyim. Ee, Galatasaray aynı Jakobs modelinde olduğu gibi e, biraz daha kalecide bonservis bedeli harcayabilme ihtimali yüksek. Ama stoperde şu an için biraz satın alma opsiyonuyla kiralanma şeklinde. Ama sıralama önce kaleci, Okan Hoca'nın talebi bu yönde. Ardından stoper takviyesi gerçekleşecek. Ama bunlar gerçekleşirken Galatasaray'ın çok fazla yabancı oyuncusu var. Galatasaray bu oyunculardan bir çıkış yapması gerekiyor. Ee, bu konuda da bir çalışma gerçekleştiriliyor. Şimdi e, daha sonra bu bahsettiğim fırsat transferlerinde biraz o iki bin iki ve sonrasında doğan oyuncular biliyorsun iki oyuncu öyle yazman gerekiyor.
Tabii.
Herkes Zaniolo'yu merak ediyor. Zaniolo kalacak mı, gidecek mi? Zaniolo yeni sezon kadro planlamasında düşünülmüyor. Ama Okan Hoca oyuncu ayrılana kadar tabii ki şans verecek. Tabii ki onunla ilgili pozitif demeçler verecek. Çünkü oyuncunun belli bir pazarı olması gerekiyor. Nelson ayrılacak. E, Frankowski Okan Hoca ile bir görüşme gerçekleştirdi. E, evet, Rennes kulübü takip ediyor şu anda.
Fransa Ligi'nden talipleri var.
Galatasaray bonservisiyle göndermek istiyor ama Rennes kulübü satın alma opsiyonuyla kiralamak istiyor. O konuda görüşme var. Frankowski, Jelert, Cuesta, Nelson ayrılmasını beklediğimiz oyuncular. Ee, Galatasaray buradan iyi bir bonservis bedeli elde etmek istiyor. Nelson süreci benim açımdan ama yanlış yürütülüyor Galatasaray'da. Bunu net şekilde söylemem gerek.
üç senelik şampiyonluk.
Niye yanlış anlamadım ben?
Çünkü oyuncuyu yok hayır oyuncuyu değersizleştirmek gibi bir durum söz konusu.
Kalması mı lazım diyorsun? Hmm.
Ee, Nelson özelinde Göztepe ile Samsunspor'la adı
Kim istiyor Nelson'u? Nelson'u bir Türk takımı falan da geçen Göztepe.
Evet, Samsunspor'la anıldı.
anılıyor. Ama İtalya'dan ilgilenen var. Örneğin Derrick Köhn'le Almanya'dan ilgi var.
Verona dediler.
Evet, Nelson'a bir talebi olmuştu. Ve hala İtalya kapısı açık, onu tekrar etmiş olayım. Ee, Derrick Köhn için de Almanya ama Nelson Galatasaray'ın şampiyonluk yaşadığı üç sezonun ikisinde çok net damga vurmuş bir oyuncu.
Tabii bir İstanbulspor maçı var.
Ve inanılmaz oynadı, hatırlıyorsun.
Kasımpaşa Recep Tayyip Erdoğan stadındaki maç.
Kasımpaşa stadı. Kayarak yaptığı müdahale ve asisti.
Devamında gol oldu.
Yani damga vurmuş bir oyuncu.
Tabii bir İstanbulspor maçı var.
Ve inanılmaz oynadı, hatırlıyorsun.
Kasımpaşa Recep Tayyip Erdoğan stadındaki maç.
Kasımpaşa stadı. Kayarak yaptığı müdahale ve asisti.
Devamında gol oldu.
Yani Nelson kritik bir oyuncu ki ödediğiniz maliyetin karşılığını fazlasıyla aldığınız bir isim. Ee, bazı oyuncular vardır, e, forma rekabetinde çabuk vazgeçer. Nelson o profilde bir oyuncu. Okan Hoca takımda mutsuz oyuncu istemiyor ya da mutsuz olduğu zaman forma savaşına girecek bir oyuncu tercih ediyor. Huzursuz edecek, mutsuzluğu yüzüne yansıyacak bir oyuncu değil. Evet, Nelson böyle bir profil ama oyuncuyu bu şekilde gönderemezsiniz. Hala kontratı devam ediyor. Şunu da söyleyeyim, Nelson için Galatasaray'a iki sezon önce on sekiz milyon euro Sevilla'dan teklif geldi, kabul edilmedi. Bak on sekiz milyon euroları kadar gören bir oyuncu için şu an bir an önce ne teklif gelirse gelsin gönderilsin, kiralık da olsa gitsin deniyor.
Evet.
Biz oyuncu transfer ederken çok değer veriyoruz ama gönderirken aynı vedalaşmayı bazen yapamıyoruz. O konuda Nelson için bence bu sosyal medyada başlayan ve devam eden oyuncuyu değersizleştirme, eleştirme, şapka, biliyorsun çok mesajlar içeride.
Hı hı. Evet, evet.
Bunlar bence çok doğru bir gidişat değil oyuncuyla yol ayrımı açısından diye düşünüyorum.
Üst üste şampiyonluklar ama her şampiyonluktan sonra kadroda bir neredeyse revizyon oluyordu Galatasaray'da ve sezon başı da kadroda büyük eksikler oluyordu. İşte sol bektir, sağ bektir, birçok mevkide problem yaşıyordu Galatasaray. Fakat bu sezon o görüntü yok. Yani Okan Buruk'un elinde şu an oturmuş iyi bir takım var diyebiliriz. Osimhen de katılacak.
De şey tabii çok büyük şey büyük avantaj.
Orada da kayıp yaşanmadı.
Yani üç yıl üç yıllık şampiyonluk, bir omurganın oluşması, Okan Hoca'nın istediği oyunu oyunculara öğret. Bu da bu kadar da saçma derim ama Osimhen öyle biri değil. Osimhen ligi bükebilecek bir oyuncu. Geçen sene bunu gösterdi. O yüzden de Galatasaray'ın bu kadar beklemesi ve uğraşmasını ben normal karşılıyorum.
Gösterdi.
Standart bir transfer değil. Standart bir yıldız transferi de değil bence bu arada. Yani Tabii. Bazen bir yıldızın peşinden koşarsın. Ee, Galatasaray bazen bunlarda da başarısı olduğu da yaşandı. Falcao mesela buna çok net örnektir. Yani Falcao için çok uğraşıldı, edildi ama bu Falcao gibi de değil.
Ya oyuncu profilinden maddiyatına kadar her şeyle çok farklı bir transfer süreci.
Evet, burada, burada bu Falcao gibi de değil. Diğer neredeyse şu anki durum artık Icardi gibi de değil. Çünkü çok ciddi bir başarmışlığı var Türkiye Ligi'nde. Yani Türkiye Ligi'nin çok üzerinde olduğunu göstermişliği var ki dördüncü yılda artık Okan Buruk'un ana hedefi bence Şampiyonlar Ligi'nde başarı olacaktır.
Kendisi de söyledi, Avrupa'da başarı istiyor.
Normal üç yıl üstte şampiyonluktan sonra elbette dördü yapmak ister ama asıl orada Şampiyonlar Ligi'ne yönelecektir. O yüzden de Osimhen burada da önemli. İyi bir kaleci aldıktan sonraki stoper e, herhalde sağ, ya Abdülkerim'in yerine herhalde bakıyorlar stoper diye düşünüyorum.
Bir stoper hamlesi.
Ya sol stoper gibi düşünüyor ama biraz da sağ bek oynayabilen bir stoper istiyor aslında Okan Hoca.
Sol stoper derken kimi şeyin yerine, Abdülkerim'in yerine.
Sol stoper değil, sağ bek oynayabilen bir stoper istiyor Okan Hoca.
Ha, anladım. Ama orada işte tabii Davinson gibi büyük bir tabii mar- marka var.
Marka.
Evet.
Evet.
Vazgeçilmeyecek bir marka var.
Net.
E, Torreira'ya çok her geçen geçen yıl Lemina geldikten sonra skorda katkı yapmaya başladı.
Tabii. Yani Lemina ile uyumu orada önemli.
O özelliği de önemli. E, çok Osimhen yüzünden biraz geri planda kaldı. Abi Leroy Sané geldi ya.
Tabii Leroy Sané. Dün ilk antrenmanına çıktı
Yani garip,
Evet.
değil mi?
orada garip bir durum oldu. Yani Osimhen Osimhen o kadar gündem oldu ki Bayern Münih'in ya dünya futbolunun en önemli kanatlarından biri geldi.
Tabii.
E, tüm bunlara bakıldığında hakikaten de favori Galatasaray. E, kaleci transferi çok belirleyici olacaktır birçok şeyde. E, bir Muslera bulmak çok kolay değil. E, bazen çünkü sonuçta her oyuncu olduğu gibi kalecinin de bir uyum süreci olacaktır. E, her zaman o markalar tutmaya da biliyor bu arada, onu da söyleyeyim. Muslera başka bir seviyeydi aidiyetiyle vesaire. Ama kaleci sorununu da çözdükten sonra, kaleci boşluğunu da çözdükten sonra Galatasaray'ın çok net ligde yine çok ağır favori olduğunu söyleyebilirim. Yani ilk sene belki favori değildi şampiyonlukta, ilk senesinde Okan Buruk. İkinci sene bence yüzde ben elli beş Galatasaray şampiyon takım daha favori diyordum. Geçen sene yüzde altmış diyordum. Bu sene artık o oran daha da yükselebilir. Evet, Fenerbahçe Duran gibi çok acayip bir oyuncu aldı.
Geçeceğiz şimdi Fenerbahçe'ye.
İşte Kanada oyuncu al, alıyor, iyi bir stoper alıyor vesaire. İyi bir kadro kuracaktır Fenerbahçe. Güçlü bir kadrosu var zaten. Ama yine de oyun ezberi anlamında, güç anlamında Galatasaray'ın önde olduğunu söyleyelim.
Şimdi Fenerbahçe'ye geçeceğiz sevgili seyirciler ama öncesinde kısa bir reklam arası.